Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Gemini'yi yani gemini nokta google nokta com'u nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim. Diyelim ki gidiyorsunuz, yolda bir tane ağaç gördünüz. Kokusu hoşunuza gitti. Resim yükle diyorsunuz. Hemen o resmi çekiyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki bu nedir? Gönderiyorsunuz resmi. Bu mesela çok ilginç bir şey. Ee, bunu buluyor. Mesela ipek ağacı. Bu ağaç ipek ağacı olabilir mi? Gördüğünüz gibi ipek ağacı. Yani bunu İngilizce söyledi. Çiçek yapısı. Mesela diyelim ki bir tane daha yükleyelim. Bu da hanımeli mesela. Bu nedir? Bu ne ağacı diyeyim? Bitkisi. Türkçe yaz diyeyim. Bu normalde hanımeli. Hayret, Mayıs ayında açar ama. Mesela bakın mobilden bunu yüklediğim zaman hanımeli demişti. Şöyle bir şey daha var. Anahtar. Bu nedir diyeyim. Bu nedir? Tabii insan suretlerini vesairelerini şu anda da kabul etmiyor. Şöyle yenile diyelim. Şuradan bir silelim. Tekrardan diyelim. Mesela bir ilaç olabilir. Kullanmanız gereken bir ürün olabilir. Kutusunu göstererek bu ne ağacı tekrar soralım diyebilirsiniz. Bence çok kullanışlı arkadaşlar. İpek ağacı. Gördünüz mü? İngilizce veya Türkçe söyleyebiliyor. Ya bunun kokusu çok hoşuma gitti benim. Düşünebiliyor musunuz? Bakın. Şöyle bir şey var mı ya? İpek ağacı. Bunu büyütemiyor muyuz ya? Çok güzel ya. Vallahi. Peki bu ağaç hmm, ne diyelim? Aşılanabilir mi? Merak ettim.
<laughs> Kalem aşısı bile söylüyor. Kabuk altı aşılaması. Ya inanılmaz bir şey ya. Bir de bunun paralı kullanıldığını düşünün. Şunu tekrar soracağım. Bu ne? Bu nedir? Bakalım ne diyecek? Hanım eli diyecek mi? Hanım eli demedi. Mesela bu hanım eli olabilir mi? Normalde diyordu. Benziyor diyor. Büyüme şekli. Peki kokulu sarmaşık örnekleri yaz. Hanımeli, Yasemin. Ya Yasemin kokusunu çok severim. Bodrum'da Yasemin çok ekiyorlar. Özellikle yazlık yerlerde, Silivri'de de var. Bunu hiç duymamıştım. Sarmaşık gülü, roza. O çarkıfelek, pasiflora, kokulu sarmaşık, ek bilgi. Evet arkadaşlar. Siz de resminizi girerek, ki bunu paralı kullandığınızı düşünün, İnanılmaz bilgiler alabilirsiniz. yedi yüz elli liraymış aylık, ilk ay bedava. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Resim yükleyip bu nedir, İşte nasıl ekilir veya türü nedir diye görebilirsiniz. Hiç oradakiler zaten bilmiyor. Bilmedikleri için de siz bu şekilde Gemini'yi, Gemini'yi mobilden kullanabilirsiniz. İnanın her türlü resmi çekin, bir yorum yapıyor. Yeter ki net olsun. Kendinize iyi bakın.